Merhaba, böbreklerinle ilgili neler biliyorsun? Büyük olasılıkla çok fazla değil. Bel bölgesinde bir yerde bulunduklarını biliyor olabilirsin. Ve kanın temizlenmesinde önemli bir rol oynadıklarını. Sadece bu kadar mı? Sanırım daha yakından bakmanın zamanı geldi. Öncelikle böbreklerinin birçok görevi var. Her gün yaklaşık 1800 litre kanı temizler ve atık ürünleri ve toksinleri idrar yoluyla dışarı atar. Tansiyonunu düzenler, su ve elektrolit dengesini ve vücut için gerekli hormonları oluşturur. Yani sağlıklı bir vücut için gereklidirler. Ancak her 10 Avrupalıdan birinde böbrek fonksiyonlarında azalma görülmektedir ve birçoğu böbrek fonksiyonlarının ilerleyici bir şekilde azaldığının farkında değildir. Çünkü hastalığın erken dönemlerinde böbrek hastalığı sessiz ilerler. Ve en kötüsü şudur ki, böbreklerin kronik olarak hasarlanması düzelemez. Böbreklerinin hasarlanması ile şu durumlar ortaya çıkabilir: Ödem, kaşıntı, yorgunluk ve kansızlık, hipertansiyon, kalp yetmezliği ve kemiklerin zayıflaması. İşler kötüye gittiğinde ise böbreklerin işlevinin diyaliz ya da böbrek nakliyle yerine konması gerekir. Ama sen bunu önlemek için neler yapabilirsin? Böbrekler için özellikle tehlikeli olan şeker hastalığı, yüksek tansiyon ve obezitedir. Kilonu, tansiyonunu ve kan şekerini takip et. Aslında birçok riski ortadan kaldırmak senin elinde. Böbreklerinin sağlığını korumak için yapabileceğin çok şey var. Rutin egzersiz yanında ve sağlıklı beslenme, daha az tuz kullanımı, kilonu kontrol altında tutmalı, stresten uzak durmalısın. Sigara ve çok ağrı kesici kullanımından da. Ayrıca böbreklerin için düzenli bir hekim kontrolü çok faydalı olabilir. Riskli hastalar, şeker hastalığı, aşırı kilolu veya yüksek tansiyon hastaları için düzenli tıbbi kontroller çok önemlidir. İdrar ve kan testleri böbreklerinizin durumu hakkında değerli bilgiler verir. Böbrek fonksiyon bozukluğu erken tespit edilirse ilerlemesi yavaşlatılabilir ve hatta durdurulabilir. Böbreklerinize özen gösterin ve yaptıkları inanılmaz işi devam ettirebilmeleri için onlara destek olun. Çünkü böbrekler size daha sağlıklı ve kaliteli bir yaşam sağlar.